Ateşten Yıllar. Siyasette Said Nursi Tartışması. Abdulkadir Selvi, Nesil Yayınları. Üç dönem, üç siyasi lider ve tartışılan bir isim. Bediüzzaman Said Nursi. Elinizdeki kitap, Bediüzzaman üzerinden gelişen siyasi tartışmaların alevlendirdiği üç kritik dönemin belgeleri arasından çıkıp gelmiş bir araştırma niteliğinde. Anılar, olaylar ve belgeler arasında bir yolculuk yaparak, belgelerin ve tutanakların dilini konuşturarak Türkiye'nin yakın tarihine çarpıcı bir ışık tutuyor. Ateşten Yıllar ne bir İnönü, ne bir Menderes, ne de Demirel kitabı. Bu kitap sadece bahsi geçen dönemler üzerinden yakın tarihin Bediüzzaman Said Nursi ile ilgili dipnotlarını tutuyor ve okurlarına siyaseti değil, siyaset üstü bir meseleyi okumayı vaat ediyor.